Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Selman Kürkçü Vlog kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün mama yapacağım tekrardan. Mama malzemelerini ve kuşlarımın iyi güzel haberini size vereceğim. Gözlerinizin önünüze. Siz kendiniz görün Allah'ın izniyle. Ben buradan söylemeyeyim. Mama malzemeleri: havuç, bir adet havucumuz var. Bir adet kapya biberimiz var. Bir adet de siyah havucumuz var. Bir de keçi boynuzu tozu. Yumurta da dolapta sıcak olduğu için soğutuyorum. Onu da şuraya siz eklersiniz. Arkadaşlar niye bu kadar az derseniz, benim şu an yavrularım var. Yani yavrular büyüdü. 3 aylık falan oldu. 2 çiftim de var. Bu yüzden azalttım biraz. Yeterli olacağını zannediyorum. Eğer sizin çok çiftiniz varsa daha fazla yapabilirsiniz. Biz malzemeleri doğramaya geçelim. Arkadaşlar mama yaparken kesinlikle havuçların sularını sıkmıyoruz. Sularını sıktıktan sonra böyle bir büzüşme haline geliyor malzemeler, havuçlar. Bir iki saat sonra artık kuşlar yiyemiyor. Yeme isteği kaçıyor. O yüzden sularını sıkmayın. Kuşlar sularını da yesinler. Daha faydalı oluyor. Evet arkadaşlar, size daha iyi bir yayın yapabilmek için odama geldim, kuşların odasına ve tekrardan tam malzemeleri temin ettim. İşte bundan başta video çekerken bisküviyle yumurtayı söylemiştim ya, bisküvi unutmuştum. Arkadaşlar bisküvi de ekliyoruz. Tekrardan sayıyoruz. Siyah havuç, kapya biber, bir tane havuç, normal havuç, petibör bisküvi, yumurta ve keçi boynuzu tozu. Bundan yarım kaşık atacaksınız. Böyle zaten bisküvi döveceğimiz artı rendemiz. Arkadaşlar ben bir döveyim bunları. Güzelce bir kıvamına getireyim. Hatta tutturabilirsek şöyle durdurabilir miyiz ki? Şöyle bir bakalım arkadaşlar, sizler için elimizden geldiği kadar arkadaşlar. Şöyle yaparız. Şöyle yapalım. Aynen. Bayağı iyi görünüyor arkadaşlar. Şu havucumu alayım. Şöyle bir rendeleyeyim. Evet, şöyle gözünüzün önünde yapayım. Havucu rendeliyoruz arkadaşlar. Bakın suyunu sıkmayacağız. Özel bir ayrıntı burası. Suyu sıkılmadan.
Herhangi bir kaba rendeleyebilirsiniz malzemelerinizi. Hiç sıkıntı yok. Bakın kuşlar mamayı özledi. Mamayı özledikleri için ötüşüyorlar. Size güzel haberi de vereceğim birazdan. Evet arkadaşlar. Şöyle şunları da bir toparlıyoruz. İçine atıyoruz. Tamam, şöyle. Havucumuz şöyle arkadaşlar. Havucumuzun suyunu sıkmıyoruz. Sonra siyah havucumuzu üstüne. Siyah havuçtan az rendeleseniz de olur. Bunun yerine pancar da olabilir. Pancar da bayağı etkili. Aslında daha düzgün böyle bir geniş bir kap alsaydık en azından kenarlara dökülmezdi. Ya bugünlük böyle oldu arkadaşlar. Siz yaparken etrafınıza dökülmemesini istiyorsanız daha geniş şeyler kullanabilirsiniz. Bu kadar da yeter arkadaşlar. Bakın siyah havucumuz da böyle. Sıra geldi. Gerçi yumurtayı şey yapayım. Biberi rendeleyeyim. Biberden az rendeleseniz de olur. Sonradan suyu bayağı olduğu için şey yapıyor, cılk yapıyor böyle. Çok hamurumsu bir yapıya sahip oluyor artık mama. Onun için kuşlarınız yemeyebilir. Acı biber olmayacak yalnız, tatlı kapya biber. Bilmeyenlere söyleyeyim arkadaşlar. Tam bir kızıştırıcı mama, bomba gibi mama olacak Allah'ın izniyle. Yarısını yapın yeter ya, yarısını da başka zaman yaparsınız. Ben böyle yapıyorum. Burayı güzelce bir temizlemek şartıyla zaten. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamız, ciberimiz ve kızıştırıcı tozumuz kaldı. Ben bunları bir yumurtayı bir soyayım. Bunları da döveyim. Tekrardan size yayını başlatırım arkadaşlar. Biraz bekleteceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisküviyi de 2 tane yaptım ben. Bisküviyi de bayağı dövdüm. Yumurtayı da şey yaptım, soydum. Arkadaşlar önemli bir ayrıntı. Yumurtada şu zarı kesinlikle kuşlara vermiyorsunuz. Şunu koparıyorsunuz böyle. <clears throat> Şöyle güzelce kopardıktan sonra şu zarı atıyoruz. Şu zar gidiyor. Şunları da tekrardan döverseniz faydası olur. Çünkü yumurta gelişiminin kalsiyumdur bu. Yumurta gelişiminde bayağı etkilidir. Bunları da ben bisküviyi attıktan sonra biraz bunları da kıracağım. Çünkü onları da veriyorum ben. Bayağı faydası oluyor. Size de tavsiye ederim yani. Bakın bunlar da yok soyarken. Şurada var biraz. Önemli yani. Çünkü bunlar kuşların boğazına takıldığı zaman Allah korusun öldürebiliyor. Yani şu kadar bile yapsanız yeter arkadaşlar. Aynen. Şu kadar bile iyidir yani. Bunları birazdan döveceğim. Bunlar şurada kalsın. Evet. Şunu da şöyle karıştırdık. Sıra yumurtamıza geldi arkadaşlar. Bayağı zengin içerikli mama oldu yani. Yumurtayı güzelce şöyle rendeliyoruz. Beyazıyla beraber. Rendelemeye devam arkadaşlar. El rende makinesi ben almayı düşünüyorum. Daha rahat. Hem hani elimiz kirlenmeden veya yumurta dökülmeden, harcanma, hiçbir şey dökülmeden bir şekilde yani dökülmesi mesele değil, ziyan oluyor. Şöyle bunlar ziyan olmaktansa en azından kuşlar yer. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Bu da bitti. Şimdi arkadaşlar şunu şey yapalım. Dövelim biraz. Toz haline getirelim. Kuşlar bayağı çıldırdı. Arkadaşlar mama böyle yapılır yani. Zengin içerikli mama, kızıştırıcı mama böyle olur yani. Sizlere de tavsiyem bunları yapın. Mamanız fazla mı kaldı? Atın dolaba, bir gün sonra verin. Hiç sıkıntı olmaz yani. Arkadaşlar önemli bir ayrıntı. Keçi boynuzu tozundan şöyle yarım, hatta şunun bile az. Çünkü fazlası zarar. Şöyle yarım çay kaşığı keçi boynuzu tozu ekleyebilirsiniz. Böyle serpiştirip karıştıracağız arkadaşlar. Bu mama 3 çiftinize, 4 çiftinize dahi yeter.
Bakın benimkiler keçi boynu solucanı attım. Açtığım gibi artık kudurmaya başlayacaklar. Evet arkadaşlar. Şöyle mamamız şu kıvamda olacak arkadaşlar. Çiğ köfte kıvamında. Bakın şöyle fazla da tutkunlu, tutulmuş bir şekilde olmayacak yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Şöyle olması lazım. Şu kıvam yeterli. Bir mamamızı bir 5 dakika dinlendiriyoruz. Ondan sonra kuşlarımıza servis edebiliyoruz yani. Şöyle ben size güzel haberi bir vereyim. Bir saniye. Arkadaşlar bakın güzel haber şu en üstteki kuşum artık yuvaya giriyor. Bakın birazdan girer zaten. O da onda şimdi anlıyor yani kamera karşısında olduğunu. Biraz bekleyelim. Mamayı bekleyene kadar. Bakın izleyin.
Bakın yuvayı kemiriyor arkadaşlar. Şöyle bir bırakayım arkadaşlar. Evet, güzel gelişiyor, gayet iyi. Ben bir mamayı vermeye başlayayım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu iki tanesine, şu ikisine mamayı vermek istiyorum. Bir şöyle vereyim. Bir de şöyle yan yana atayım arkadaşlar. Bunlar bir yesin bakalım. Bunlar da beklediğim çiftler. Bunlardan da yumurta bekliyoruz. Bakalım inşallah olur. Şöyle. Ben şunu da vermeyi planlıyorum arkadaşlar. Şunlara da şöyle şuraya atacağım arkadaşlar. Burada yerler zaten. Burada gelip en güzel şekilde yerler. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Birazdan da aslında ben buradayım ve kamera çekiyoruz diye, video çekiyoruz diye bunlar bakmıyorlar, girmiyorlar. Ben sabah gördüğümde yani bir 10 defa kadar maşallah içeriye giriyordu. Yukarıdaki kuşumuz, mavi kafesteki olan beyaz dişimiz. Bakın benim yakışıklım şu üçüncü kafeste sarı suluğun olduğu yerde yiyor mamayı. Bunlar mamayı bayağı çok seviyor. Şimdi diğer kuşlara da vereceğim. Bunlara da vereyim. Şunlara da nereden versek ki? Her yerimiz kapalı. Onlara geç şuraya çıkmış. Onlara şuradan vereyim. Evet.
Şöyle ütüneyin arasına. Hatta şöyle yapsam daha iyi sıkıştırırım. Şöyle daha iyi sıkıştırırım. Mama yedikten sonra kaldırır zaten. Böyle arkadaşlar durum. Son durum böyle. Güzel haberler alacağız inşallah arkadaşlar. Yuvaya giriyorlar. Artık beklediğimiz oluyor. Yavaş yavaş yumurta hazırlığındalar işte. Ben de bekliyorum yani, şu an mamalarını verdim. Yedikten sonra yine de kızışırlar inşallah. Tekrardan çiftleşmeye başlarlar. Arkadaşlar son durum böyle. Bu sabah da size hem mama çekimini hem de kuşlar hakkında durumu gösterdim. Lütfen kanalımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Her bir abone sizin desteğinizdir arkadaşlar. İleride çekilişlerim olacak. Sizleri bekliyorum. Her bir istek davet amaçlıdır diyor. Sizleri selamlıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.